Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta KAZMALAR EVRİM GEÇİRDİ. Şimdi Yusuf Emir, geçen seferki olayı biliyorsun. Canlar, o kılıçlardakinin aynısı. Hani aynısı dediğim mantık aynısı. Şimdi Yusuf Emir, etrafta, yerde, bilmem nerelerde böyle sandıklar var. O sandıklarda da
Ama beni bir ama beni bir game mode içerir misiniz?
Creative misin?
Survival'a. Evet.
Hileci! Hileci. Neyse. Şimdi ben direkt ilk sandığımdan baş... Şaka. Asit kazması çıktı bana.
Ne diyorsun?
Kazmaları kır bu arada, şey sandıkları. Yerlerini karıştırmayalım.
Şu an sandık arıyorum. Tak. Oğlum kask var burada, şaka mı ya?
<laughs> Adam gitti oyundaki tek demirciyi buldu ya.
Bu var bir tek.
<laughs> Evlerin yanından şu, gel sana bak buldum ben, gel şurada var bir tane. Bak burada. İki tane var hatta, birini seç. İkisini birden kullanma.
Öndekine.
Hadi bakalım. Ne çıkıyor? O ne be?
Ay ne bu? Beacon mı? O ne demek la?
Özelliği ne? Sağ tıkla mesela.
Özel. Ha bana şey verdi. Hız, can yenileme ve koruma verdi.
Bende asit kazması var. Bunun özelliği ne? Oha!
Ay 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 ay.
Yusuf Emir, etraftaki blokları eritiyor bu. Bak.
Oğlum o fazla iyiymiş. Gördün mü? Gördüm.
Eritiyor bu. Bakayım. Ay o bir dakika. Çok iyi canlar bu ya. Biraz kırıyorsunuz ve sonra sağ tıka basıyorsunuz ve etraftaki blokları eritiyor. Yani hani çok kullanır mıyım bu kazmayı bilemiyorum. Bu arada canlar, en sevdiğiniz kazma da yazmayı unutmayın. Ha. Onu da peşe peşe söylemiş olayım ya. O zaman ben hemen diğer sandığımı deniyorum. Gel bakalım. Şöyle. Hop.
Ay.
Fırın kazması.
Bir saniye, bundan beklediğim şey mi olacak?
Yalnız ona taşı kırman lazım. <laughs> Oha!
Allah!
O ne be?
Ha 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 ha.
Pat patlattı. Bir dakika ben deneyeceğim. Oo! Yusuf çok alan kırıyorsun.
Köylü hakkı rahmetine kavuştu.
Bakayım benim kazma ne yapıyor? Aa! Isınmış veriyor. Otomatik ısıtan kazmam oldu.
Ha, çok iyi. Çok tatlış.
Yani ama yani ben böyle biraz daha farklı şeyler kullanmak istiyorum ya. Aynı şeyler istemiyorum. Caner, şu evin tepesinde ben bir tane daha kazma görmüştüm. Onu bir deneyelim.
Ben de şuraya bir çıkayım. Hadi bakalım hocam.
En garip kazma bende olması lazım. Ben böyle sevmiyorum. Hadi bakalım. Bak senden güzel bir şey çıkacak, ümit ettim. Hadi. Oo, burada iki tane daha sandık buldum ben. Aha. Bu ne? Magnet pickaxe.
Ay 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 bak şimdi. Orada dur dur orada dur orada dur orada.
Ne yapacaksın? O ne oğlum?
Aa sana çok uzakta diye dur. Gel bakayım sen şimdi.
Tek atarsın. İki kalbim. Oha! Yusuf Emir ne yapıyorsun?
Mağara açtım orada bir tane.
Aa bir dakika, benim magnet kazmam var ya. Etraftakileri otomatik kendime çekiyor.
<laughs> Oha hemen bitti bunun şeyi ya, durability'si.
E oğlum deli gibi kullandın. Öyle kullanılır mı o?
Ama ama olmaz ki.
Ama canlar ben kazmayı göstermiş oldum zaten size. Yani kırdığı gibi Yusuf Emir etraftaki her şey bana geldi. Gördünüz. Bakın hala geliyor mesela. Ben bu magneti kullanmayayım, yoksa Yusuf Emir kazma almaya çalışırsa onun kazmaları da bana gelecek.
Ay bu ne?
Dur ben de geleceğim. Ne özelliği? O ne oğlum? Ne yazıyor onda?
Lucky Block Pickaxe.
Ta- şu taşları kır bakayım. Yani arda arda kır.
Deneyeyim.
İçinden maden mi çıkıyor acaba? Ya da taş kır, taş.
E kırıyorum.
Taştan taş taş onlar cobblestone. Direkt taş kır.
Aa dur.
A, ne?
Orada da sandık. Bigger Diamond.
O ne la?
Bilmiyorum. Görmek istiyorum. Önce Hüseyin. Oğlum şurada taş var zaten ya. Ben buradan kazacağım canlar. Bigger.
Vay, hiçbir şey vermedi.
Oo Yusuf Emir. Fena bu.
Neredesin? Neredesin?
Altındayım senin.
Nasıl benim altımdasın?
Bak aşağı bak.
Oha.
Oh gel gel. Bir kır bakayım şunları. Taşları falan kır onunla. Yani Lucky Block Pickaxe.
Ha.
Oğlum.
Aa.
Abi bir dakika, ne yaptığı belli olmuyor mu?
Bence belli olmuyor ama çok garip ki bir kullanıyor bir kullanmıyor. Harbiden şansa bağlı ya.
He şey, diğer bütün kazmaların yetenekleri ortak onda. Hangisi denk gelirse Lucky. Şanslısın yani, şansa göre.
Bir tık.
Hüseyin ben şurada bir sandık buldum kaktüste. Niye bu kadar uzakta bir sandık var?
E bak bakayım.
Ben bunu kırmam canlar. Şöyle ha, tamam. Böyle kıracağım. Garantiye almak istiyorum. Ne bu? Hop. Bu ne oğlum?
Neyle bakayım?
Kazma başı geldi bana. Bumerang pickaxe mi?
Diyor ki sana.
Oo! Hüseyin kazara bir kazma daha buldum. Gel bu senin olsun.
Ver bakayım.
Gel gel buradayım. Çölde. Al bakayım onu. Ne o?
Creeper mı?
Oo.
Ay, bana full patlatıcı şeyler geliyor ama ya. Ne yapayım, seni patlatayım.
Hüseyin bak, benimki bu. Bak.
O ne? Oo, ne diyorsun?
Hop. Şu ama Durabi... Oha! Sana mı döndü o bir de? Yalnız Durabilis çok hızlı gidiyor ya. Aa burada. Aa şey spawner buldum. Kırarım. Canlar çok iyi. Ben bir şey diyeyim mi? Şu an favorim Boomerang.
Benim favori Warden.
Warden çok iyi be. Sen öyle kırıyorsun da evlerde sandık mandık varsa ne alt diyeceksin? Kazmalar giderse.
Aha, ben şuradaki eve gittim bile.
Aa o tepede gördün. Tamam. Başka tepede olan var mı? Şurada var. Aa, var. Gördüm. Hop canlar. Kırarak. Öyle değil. Dur öyle değil. Şöyle. Hop. Aha gel bakalım. Nesin sen? Ya oğlum bana niye ana kazmaların benzerleri çıkıyor ya? Dual pickaxe. O, no, oha. Ne çıktı?
X-ray mi? Ne diyorsun? Ay, madenleri görüyorum.
Oha bir dakika. Hile bu.
Şaka yapıyorsun.
Ya hızlı kazma geldi.
Ama ben, ama, ama, ama ben, ama ben elmasları görmek istiyorum ya.
Hüseyin bana hızlı kazma geldi.
Aa!
Aa seçebiliyorsun. Altın dedi az önce. Kömür bu. Şurada bir şeyler var. Lapis galiba onlar. Elmas mı?
Bunlar altın galiba.
Bunlar alt, dur bakayım. Dur anlarız şimdi, dur. Ben gidiyorum. Demir de olabilir. Bakırmış. Kötü oldu.
İlginç. Bayağı ilginç.
Kapat şunu ya, gözümü yordu.
Aa, bunlar ne? Demir mi bunlar?
Büyük ihtimalle. Ya şu an benim bumerang kazmam bir tık önde gidiyor benim için. Aha beleş sandı. Hacker pickaxe mi? Oha!
Yani.
Bir dakika. Bütün kazmaların özelliği olan bu mu? Yusuf hıza bak. Direkt kırıyorum.
O biraz hızlı gibi.
Bütün efektleri verdi bana. Ne verdi? Hız üç, can yenileme üç, dayanıklılık üç. Üstüne bir de etraftaki blokları kendine çekiyor. Mıknatıs özelliği var.
O biraz fazla iyiymiş.
Hacker bende şu an birinci canlar. Acayip iyi. Dur kapatın Hüseyin gör.
O sırada Warden.
Bir dakika ya, buradaki sandıktan mı hacker çıktı? Evet yani. Oğlum yapma şunu, itemler envanterime geliyor. Ya hayır, amacın ne? Amacın ne?
Kırılacak, tamam kırılacak. Warden pickaxe'im kırılacak ya.
Neredesin sen şimdi? Evlerin içine bakıyor mu?
Bakıyorum.
Aha şurada gizli bir üs buldum yoksa.
Gizli üs.
Yok anla ki. Bulmamışım.
Ho ho ho. Kaç tane kazman var senin?
Ee, bir, iki, üç, dört, beş.
Bende beş altı tane var.
Bir tane mi eksik?
Bilmiyorum ki sayılarını.
Böyle sanki çift haneli olması gerekiyormuş gibi geldi şu an.
Bana da öyle geldi. Ben şu an evleri parçalıyorum bu merak pickaxe. İçinden yeni bir kazma bulmak için.
Evet beş tane ya yok.
Belki çıkar. Bakalım. Aa, çalışma masası. Tepede sandık yok. Bu taraflara hiç bakmadık. Bu taraflara bir gitmek lazım. Hatta canlar şuradan bakalım bulamadığımız pickaxe'ler var mı?
Ya burada niye bu kadar çok deri zırh var ya? Deri zırh oldum ya.
Şimdi Yusuf Emir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört tane kazma varmış normalde.
Heh. Ama üç tane bulamamış. üç tanesi kayıp hocam bizde.
Bunu bulduk, bunu bulduk, bunu bulduk, bunu bulduk, bunu bulduk, bunu bulduk, bunu bulduk. Ee, X P, X P e, pickaxe eksik bir tek.
Evet.
Onu nereye saklamış olabilirler ya bu köyde? Evlerin içine mi girdi acaba?
Ya da biz onu kırdık yanlışlıkla.
Yok ya, kırmamışızdır ya.
Evlerdeyken. Evlerdeyken oğlum evlerdeyken sandığı kırdık belki kayboldu.
Ya daha önce bak şeye bakmadık. Daha önce e, şeyde çiftliklerde çıkmıştı bir tane kazma, hatırlıyor musun? Bu farmlandlerde. Sandık içindeydi onların.
Bakalım.
Buldum.
Aha.
X P pickaxe ne yapıyor şimdi?
Ne yapıyor?
X P vermiyor. Dur bakayım. Bir de kazayım şöyle. Aa! Hüseyin taş kırsam bile experience veriyor.
Ay ay ay.
Bir şey diyeyim, iş yapar. Hüseyin şimdi en sevdiğin kazmanı bana ver, ben de en sevdiğim kazmayı sana vereceğim.
Ama bir hakkım var ki zaten. Ah.
Canlar, ben bu merangı çok sevmiştim. Hüseyin, bu ne oğlum?
İşte öyle bir skor. Onu yapabil... Allah.
Aa, durability fullendi.
Ney? Haksızlık.
Vallahi durability fullendi.
Haksızlık.
Yo.
Saymam. Saymam.
Yalnız senin seninki hasar da veriyor ha.
Saymam.
Şöyle aşağı katsam ne olur bununla? Oo!
Gidiyoruz, indik bir alamete. Evet.
Oo, oğlum bak eninde sonunda bana dokunduruyorsun onu. Hoşuma gitmiyor. Ha şöyle. Oğlum bu çok iyi kazma ya. Ya şu an X-ray bir tık daha iyi. Bedrock kırar mı bu? Test edemedim ki.
Evet. Test edemedik.
Test edemedim ki. Yapacak bir şey yok.
Çok sucul bir ortam ama orası ya.
Çok alakasız bir yerde spawn oldum canlar ya. Bura nere oğlum? Ben nasıl bir yere geldim? Çok alakasız bir yerde başladım. Neyse. Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu kazmadan en sevdiğinizi yorumlara bekliyorum. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.